Kadronuz ne kadar iyi olursa olsun, hatta ne kadar potansiyelli olursa olsun, burası Şampiyonlar Ligi. Büyük takımlarla yarışmak o kadar da kolay değil. Sporting Lizbon dün onlardan birini yaşadı. Kendi evinde Manchester City'den tam 5 tane gol yedi. Biz de 5-0'ın sonrasında bugün City'den rövanşı alacağız. Sporting Lizbon Rebuild'ı yapıyoruz. Videoya geçmeden like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Kadro gerçekten iyi, şimdi onu söyleyeyim. 5-2-3 oynuyorlar. Ben bu sistemle oynamayı kesinlikle düşünmüyorum. Beşli savunma çok fazla seven biri değilim. Hani bu sistemi alıp belki 3-5-2 tarzında bir sisteme dönebiliriz. O daha mantıklı. İşte burada Gonçalves, Nunes, Palhinha gibi çok potansiyelli isimler. Onların yanında Coates, Adan gibi tecrübeli isimler. Hatta Sarabia da burada. Yedeklerde Bragança'mız var. Bu adamı bir an önce ofansif orta sahaya çekmeye çalışacağım. Kanat bekler kanat bek olarak kalmayabilir. O konuda ya bir şeyler deneyeceğiz işte, sistemin gidişatına göre daha doğrusu. Bölümün ana teması City'den rövanşı almak olacak. Umarım Şampiyonlar Ligi finaline çıktığımızda City ile karşılaşırız. Bir de çok fazla kiraya gitmiş oyuncu var. Onlar da yeni seneyle birlikte dönecekler. Ona göre planlama yapmamız gerekiyor. Şimdi Bragança Reis 2 haftada ofansif orta saha oluyor. Bu arada bizde de çok kiralık oyuncu var. Kiralık gidenlerin yanı sıra. Evet, neden kaybedildiğini buldum filan diyormuşum şimdi City'ye karşı. <laughs> İslam Slimani'yi gördükten sonra. Şaka bir yana, forvette ilerleyen dönemde muhtemelen Thiago Thomas olacaktır. Bir de uzun topmuş hücumda oyun kurma sistemi. Uzun top değil abi. Hızlı oyun kur, doğrudan pas. 6'ya 6 bugün yapacağımız şey. Eskayo mesela sağ orta sahayı 2 haftada olabiliyormuş. Sağ beki 258 hafta yazıyor. Sağ kanat bekleri herhalde sağ orta saha çok daha kolay oluyorlar derken 20 hafta. Burada bek daha kolay oluyormuş. Pedro Porro. Sağ orta saha olsun ya bu adam. Bir şekilde sağ orta sahada ben kullanırım diye düşünüyorum. Ya da şöyle yapacağız. Eskayo sağ kanada. Bizim Pedro Porro'yu sağ beke çekeceğim. Dörtlü savunmaya döneceğim Sporting Lizbon'da. Zaten Porro, Sarabia, Virginia ve Vinagre 11 aylığına kiralık takımda. Onlar gidecek ilerleyen dönemde. Hani onların üzerine çok fazla kadroyu kurmamak gerekiyor bence. Sistemde 4-3-3 rölanti olacak ama orta sahalardan birini ileriye atıp ofansif orta saha yapacağım. Oraya da tabii ki Bragança'yı şu an için planlıyorum. Şimdi bütçeye gelecek olursak 21 milyon euroluk bütçemiz var. Altyapıda ise Victor Duarte diye Portekizli bir isim var. Bu adam gelebilir, hatta bu adamı sol kanada bir an önce çekebilir miyiz diye bakıyorum. 2 hafta. Sen az takıma yüksel.
Niye Vinagre'yi kiralayıp Mendes gibi bir oyuncu Paris Saint Germain'e kiralık olarak göndermişler? Abi Nuno Mendes sol bekte çok rahat rahat oynar. O dönüyor. Vinagre de kendi kulübüne gitsin abi. Sebastian Coates'e teklif geldi ama satmayacağım isimlerden biri kendisi. Nuno Santos'u Inter. Feddal'i Ajax istiyormuş. Feddal gidecek. Neto için 5.4'lük bir teklif var. Zaten piyasa değeri maksimum 5.9'muş. Nuno Santos kalsın abi. Rotasyonda iş yapar. Antonio Adan'ı istiyorlar 5.5 milyon euroluk bir teklifle. Bu teklifi zaten 6.6'ya kadar yükseltebilirim gibi duruyor. Maksimum piyasa değeri o. Şimdi giden oyuncuların yanı sıra bir tane forvet alacağız. Hem de Portekiz'den gelecek. Benfica'dan o forvet. Darwin Nunez istediğim oyuncu. 25 milyon euro artı %20 pay dediler. Ben 22 milyon euroya çekeceğim. 24.300 biraz fazla. <laughs> 23.3'e anlaşıyoruz. Pozisyon değişiklikleri var. Marcus Edwards sol kanat. Genç Duarte'miz sol kanat olacak. Ama gelişim göstermedi ya. Pedro Porro sağ bek. Nazinho sol beke çekildi. Esteves sağ orta saha oldu. Ve Bragança ofansif orta saha artı 2 gelişim gördük ofansif orta sahaya çekildiğinde. Adanın satışı için 5.5 milyon eurodan daha fazla bir artış olmadı. 5.5 milyon euroya gidecek. Yerine daha genç bir kaleci, daha gelişebilecek bir kaleci düşünüyorum, planlıyorum. Evet, kaleci transferini Türkiye'den yapmak istedim. Altay Bayındır'ı Fenerbahçe'den Sporting Lizbon'a getireceğiz. Marcus Edwards'ı takasla istediler. Öyle şey olur mu? Tabii ki olmaz. 12 milyon euroya yükselttim teklifi derken anlaştık. Yalnız Altay'ın bir an önce 80 olması lazım. Bu da bir gerçek şimdi. Onu baştan söyleyeyim. Sene sonu geldiğinde 80 olarak görmek istiyorum. Internasyonel Bruno Tabata 2 yıllığına kiralamak istiyor. Denenebilir. Victor Duarte'yi satın alma opsiyonlu kiralama teklifi var. Normal kiralamaya çevirsek 2 yıllığına. Matheus Nunes'i Barcelona istiyor. Satılmayacak. Paulinho Manchester City'ye gidebilir. 23.4'lük bir teklif var. Bu teklifi biraz arttırsınlar. Duarte için 2 yıl kabul. Gonçalves'i Newcastle istiyor. Hayır. Newcastle para saçmaya başladı mı? 28.3 Paulinho Manchester City'li olmak üzere. Ya bir de 5-0 yenildiğimiz kulübe adam satıyoruz. Paulinho'yu niye alıyorlar ki bu yaştaki bir oyuncu? Orada forma şansı bulamaz ki. Neyse, para paradır diyorum ben şu an. Nuno Santos'a bir tane daha teklif var. Daha önce satmayı düşünmüyordum ama artık düşünüyorum. 26.9'a kadar çıkarılabiliyor teklif. Tam olarak 26.9 istiyorum. 25.1'e bu iş bitti. Santos için bir teklif daha var ama Dortmund'a gider diye düşünüyorum. Yani Daha yüksek bir teklif gelmez. Palhinha'yı Manchester United istiyor. Engelledim. Santos gitti. Hedefte bir tane isim var. Bizde zaten kendisi kiralık. Ama yetmez diyorum. Bu adamın bonservisini almak istiyorum. 65.1 istiyorlar. Tabii ki de o fiyatı veremeyiz. 53 milyon euroya Guardiola ile anlaştık. Porro ileride inanılmaz katkı sağlayacak bence. Bu senenin transferi bitti. Gelenler ve gidenler tam liste şu an ekranda. İşte görüntüde Sporting Lisbon kadrosu bu sene bu şekilde oynatmayı planlıyorum. Bu oyuncuların oynaması gerektiğini düşünüyorum. Tabii aralarında muhtemelen kesik yiyecek oyuncular da var ama bakalım şansımızı deneyeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde tabii ki de grubu biliyorsunuz. Dortmund, Ajax, Beşiktaş. Hedef ilk iki. Gerçekte olduğu gibi. Şampiyonlar Ligi'nde 15 puan liderlik geldi. Beşiktaş elendi. Dortmund 3 puanla Avrupa Ligi'ne düştü. Ajax da ikinci olmuş. Son 16'da Real Madrid'le oynuyoruz. Yine de kolay bir kura değil birinci çıkmamıza rağmen. Devre arası şöyle bir şey yapacağız. Inacio sakatlık geçirdi ve geninde -1'lik bir düşüş oldu. Formayı da kaptırdı. O yüzden ya en azından yarım dönemliğine ben bu adamı kiralamak istiyorum. Granada olur, Juventus'ta oynayabileceğini ben zannetmiyorum. Yeni sezon planlamasında yer alan bir futbolcudan bahsediyoruz çünkü. Kısa süreli kiralama teklifi kabul. Mendes'e teklifler geliyor. Mendes gitmez. 19 yaşında 81 ile oynuyor adam. Son 16'da Real deplasmanına geldik. Benim çok fazla turu geçme inancım yok ama ne yapacağımız da belli olmaz. Takımda ciddi isimler var 1-1. Bu arada Eskayo sağ kanat bekinden sağ kanat oldu. Sporting, Real, rövanş zamanı. Hadi çocuklar. Ah be, Mariano 76'da Real'in tek golünü attı. Bence böyle kıl payı eğlendik gibi. Eleyebilirdik. Eleyebilirdik. Sezon sonu yaptık. Portekiz Ligi'nde Sporting Lisbon 69 puanla liderin 5 puan, ikincinin 1 puan arkasında 3. Portekiz Kupası'na geldiğimizde 2-1'lik galibiyetle başladık. Aruko'yu geçtik. Famalicao'yu eledik. Şampiyon Sporting Lisbon 2-0'la Santa Clara'yı finalde yendik. UEFA Süper Kupası Chelsea'nin, Şampiyonlar Ligi Liverpool'un oldu. Avrupa Ligi'ne geldiğimizde Leverkusen zaferi ve Konferans Ligi'nde Frankfurt payı aldı. Sporting Lisbon'a geldiğimizde bence Şampiyonlar Ligi için çok fazla beklemeyeceğiz. Altay Bayındır 80'e yükseldi. Önemli gelişmelerden biriydi o. Nuno Mendes 83 oldu artı 4'le. Inacio Granada'da biraz toparladı gibi 79'a yükseltmiş kendisini. Mateus Reis iyi gelişti. Bu adamı satacağım ama yeni seneyle birlikte. Ya da en kötü rotasyonda kullanırız diye düşünüyorum. Pedro Porro ne kadar doğru bir transfer olduğunu kendisi gösterdi bize. Palhinha 87 dedi. Nunez 83 dedi. Hücum hattında Bragança artı 6 ile şu ana kadar takımın en iyi gelişen ismiydi. Victor Duarte kiralandığı Brighton'da artı 5 gelişmiş. Gonçalves artı 5 dedi. Muazzam gelişimler. Darwin Nunez artı 5 dedi bu sene.
Yalnız Thiago Thomas daha iyi gelişebilirdi. Artı bir çok düşük. Performans anlamında Gonçalves, Edwards, Luis Felipe bizde değildi ama aynı ligde olduğu için istatistiklerini görüyoruz. Nunez, Bragança diye de devam ediyor. Slimani'nin de 5 golü varmış. Şöyle en değerli oyuncumuzu göstereyim. Pedro Gonçalves. Çok iş yapacak Gonçalves bence. Ligde gol kralı Taremi, Edwards ikinci, Ricardo Quaresma üçüncü olmuş. Asist kralı Kasper Dolberg. Gol yemeyen maç sayısında ise bizim Altay Bayındır dördüncü. Daha doğrusu ikinciliği paylaşıyorlar. Birinci ile de arasında sadece bir maç fark var. Kötü diyemem. Sporting'de yeni sene başlıyor. Bu sene çok fazla oyuncu kiralıktan dönüyor. Transfer bütçemiz 55 milyon euro. Gayet iyi bir transfer bütçesiyle başlıyoruz. Yalnız takım inanılmaz kalabalık oldu. Kalabalıklığı tam anlamıyla şöyle gösterebilirim. Şimdi tekliflerle başlıyoruz. Ugarte'yi United kiralamak istedi. Reddettim. United'da oynayamaz. Eduardo Quaresma'yı Dortmund kiralamak istiyor. Yani belki bir yıllığına gönderilebilir. Pedro Marquez satılacak. Hani Dortmund'da onun da oynayabileceğini ben düşünmüyorum yine. Rodrigo Batalla ilk gidecek isimlerden biri olacak. Quaresma bir yıla döndü. Ugarte için Roma olur. Escayo için Ajax'tan teklif var. Şöyle bir 19'ları görelim teklifte. Mateus Reis için de 19.1'lik bir teklif var. Burada da 23 milyon euroları görebiliyormuşuz. Quaresma için ya red diyorum ya. Quaresma gidecekse Dortmund'a değil. Luis Felipe'yi iki tane kulüp istiyor. 3.1 çok daha iyi bir teklif. Camacho'yu Valencia kiralamak istiyor bir yıl. Escayo 16.7. Bir şey diyemiyorum, gidebilir. Mateus için de 23 milyon euro teklif. Bu teklif güzel. Transfer bütçemiz 100 milyon euroya kadar çıktı. Eduardo Henrique'yi istiyorlar. Quaresma'yı Wolverhampton 2 yıllığına kiralamak istiyor. Wolverhampton ve bir Portekizli daha. Camacho için bir yıllığına anlaştık. Andre Paulo'yu Fenerbahçe kiralamak istiyormuş. Bir yıl olabilir. Inacio'yu göndermeyeceğim. Satın alma opsiyonunu da kaldırmam lazım bir an önce. Şimdi sol kanatta Marcus Edwards yerine ben Stephen Bergwijn'i istiyorum. Tottenham'la görüşüyoruz. 40 milyon euro ile kapıyı açtım. Plata'yı takasta istiyorlar. Ya abi takasta oyuncu versem o kadar para verir miyim? Bunu bir düşünmeniz lazım. 60 500, 50 500 inmedi Conte. 52.5 yine düşmediler. 55 500. Anlaşıyoruz. Paulo bir yıl tamam. Marcus Edwards'a Arsenal'dan güzel bir teklif var. 70 küsürlere satılırsa bir tane yıldız isim gelir takıma. Reddettiler 78.1'e. Şimdi forvet rotasyonuna bir isim daha gelecek. Gori. Nice'te oynuyor. 40 milyon euro dedim. Yeni aldığımız adamı takasla istediler. Takas oyuncusunu çıkar. 45-200'e yükselttim teklifi, 58.9. Biraz fazla. Şöyle yapsak. Jovan Cabral artı 26 383. 37 istediler. 27 300 artı Cabral.
32. Anlaşmak üzereyiz. 28.300 artı Cabral. Ve böylelikle Edwards'ın satışı da listeden çıkarılacak. Çünkü sol kanatta zaten rotasyondaki isimlerden biri gitti. Bergwijn ve Edwards'la birlikte orayı devam ettireceğiz. İşte görüntüde bu seneki Sporting Lisbon kadrosu. Biz hazırız. Bu sene de iyi işler yapacağımızı düşünüyorum ben. Avrupa Ligi'ndeyiz. G grubunda Hoffenheim, Zagreb, Rosenborg rakipler. G grubu 14 puanla liderlik geldi. Bu da bize ön elemeden bir üst tura direkt gönderiyor. Yani son 16'da rakibimizi bekleyeceğiz. Açıkçası Avrupa Ligi'nde bu sene iş yapabiliriz. Son 16'da kura çekildi. Monaco, Sporting Lisbon. Çeyrek final isteyen Sporting taraftarı var. Ve deplasmanda 2-1'lik galibiyet. Rövanş günü geldi. Portekiz'deyiz. Hadi çeyrek final. 2-2 ile çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finalde rakip Marsilya. Fena bir kura değil. Bayern Münih Sporting Lisbon final maçı. Hayallerde. Umarım öyle bir şey olur. Kendi evimizde sonucu almamız lazım. 2-1 kaybettik ya. Niye sürekli kendi evimizde kazanamıyoruz? FIFA'nın geçen sene de böyle saçma sapan bir kodlaması vardı. Deplasmanlarda çok daha iyiydiniz. Bugün de öyle. 3-0 kazandık. Yarı final geldi. Rennes mi Sporting Lisbon mu? Finale kim çıkacak ve Bayern üst tarafta kalmış. Yani dediğimiz olabilir. Bu arada Rakitic'i almışlar. Doku Süleyman'a kanat attı da bayağı iyi. 1-0 kazanmasını bildik. Bence kötü sonuç ama hadi çocuklar. Final için son maç buydu ve 3-2 ile finaldeyiz. Ve rakip Bayern Münih. Sezon sonu geldi. Liga Portugal'de şampiyon Sporting Lisbon 84 puanla. Geldik Taça Portekiz'e. Birinci turda Braga'ya elenmişiz burada çok erken. Şampiyon Boavista. UEFA Süper Kupası Liverpool. Şampiyonlar Ligi Barcelona Paris finali varmış. Avrupa Ligi'nde rakip Bayern Münih. Konferans Ligi'nde Arsenal Mönchengladbach maçı var. Şöyle takımı göstereyim. Ya bu takım seneye gider Şampiyonlar Ligi'nde kazanır. Altay Bayındır bu sene pek iyi gelişmedi. Onu söylemek gerekiyor. Yani 82'den bundan sonra böyle artı 2 artı 2 devam ederse seneye bir tane kaleci almamız gerekecek. Mendes artı 4. Stoper'de Inacio beklentileri karşıladı artı 4 ile. Porro 88 oldu. Artı 3'ler orta sahada havada uçuştu. Victor Duarte Brighton'da artı 4 daha demiş. Gonçalves 90 oldu. Takımın en yeteneklisi zaten. Slimani'de eksi 5 gen düşüşü gösterdi. Performans bakımından Gonçalves, Nunez, Nunes diye devam ediyor. Bergwijn de fena değildi. Diğer isimler de şu şekilde görüntüde. En değerli oyuncumuz Pedro Gonçalves. Krallıklara bakalım Avrupa Ligi'nde Nunez gol kralı olmak üzere. Asist krallığında Matheus Nunes'in iddiası var. Gol yemeyen maç sayısında Bauman 1. Ligde ise Braga'nın kalecisi lider. Gonçalves asist kralı, Gonçalves gol kralı. Avrupa Ligi'nde final başlıyor. Maça Nunez'le başladık. Bragança, Müller, Kimi sol oynadı. Sané önünde kaldı Sané'nin. Son anda müdahale, direkten kornere gitti top. Inacio. Lewandowski iyi top attı Müller'e. Müller hemen ortaladı. Mendes karşıladı. Gnabry vurdu. Altay çıkardı. Bayern çok iyi başladı. Pedro Porro. Uzun top. Geldi Gonçalves'e. Pedro Gonçalves pası verdi. Vuruş geldi. Upamecano. Lewandowski topun başında 27 metre. Koke de geldi. Koke atladı. Lewandowski vurdu, Altay. Kime? Bragança'ya. Bragança müthiş top attı. Darwin attı golü. Darwin Nunez. 1-0. 10 numaralı formayla gitti attı golünü. Bir daha izliyoruz. Çok güzel ara topu Bragança'dan ve Nunez. Tekrar Mateus. Tekrar Gonçalves. Gonçalves. Bragança. Bergwijn. Kaleci çıkardı. Lewandowski. Lewandowski etkili oynadı. Leroy Sané. Kötü kontrol Sané'den ama iyi pas. Lewandowski, Altay. Mateus sağ tarafta Porro'yu gördü. Pedro Porro. Porro. Geriye Nunes. Mateus. Nunes. Alphonso Davies'e çarptı. Sané iyi top attı. Leroy Sané. Sané hala getiriyor. Inacio. Müller döndü. Müller verdi pası. Hernandez. Gnabry. Müller. Ara topu Pogba'ya, müthiş. Pogba da attı. Thomas Müller acayip bir asist yaptı. Sadece izledik. Lewandowski'den etkili top Gnabry. Sağ tarafta pas. Sebastian Coates. Bragança. Top kaybı Bragança'dan. Ya böyle bir hata olabilir mi? Kimi? Geçti. Kimi? Hala top onda. Koke vurdu. 2-1. Bu gol ne yazık ki Altay'a yazar. Kapattı köşeden. Kötü bir gol yedik. Sol oynadı Mendes'e. Pozisyon arıyoruz hala. Mendes'ten Mateus'a çok iyi top. 2-2. Mateus Nunes. Beraberlik geldi. Çok iyi oynadık oyunu. Çok iyi kaçtı. Bayağı da iyi şut. Müller. Lewandowski iyi geçti. Altay son anda. Kimi? Gnabry ortayı yaptı. Son anda müdahale var. Upamecano, Altay. Gonçalves gitti aldı bu arada. Bragança. Açık alanda Nunez'e iyi top. Darwin Nunez. Şimdi Bragança ile oynadı. Bragança. 3-2 öndeyiz artık. Bragança sahnede. Çok iyi top attı. Çok iyi de koşu. Daha garantiye oynadık biz de. Kimi ortayı yaptı. Kafa vuruşu Upamecano'dan Altay'da kaldı. Mendes pası attı. Steffen Bergwijn aldı topu. Sol taraftaki boşluğu iyi değerlendiriyor. Bergwijn içe kat etti ama defanstan döndü.
Pas güzel. Gnabry. Gnabry. Gnabry sıyrıldı. Gnabry verdi Sebastian Coates. İndirir miyiz? Evet. Maç da bitti. Şampiyon Sporting. Kaptan geldi. İlk kupamız Avrupa Ligi. Sporting Lisbon. Bunu başardı. Bayern'i yendik finalde. Sporting'de 3. senemiz başlıyor. Bakalım bu sene nasıl bir takviye yapabiliriz? 78 milyon euroluk çok güzel bir bütçeyle başlıyoruz. Yine kiralıktan dönen oyuncularımız olacak. Onların bir kısmını bu sene takıma adapte etmek istiyorum açıkçası. En azından rotasyonda oynaması gereken isimlerin olduğunu düşünüyorum. Öyle düşündüğümüzde bu sene yapacak çok fazla iş var mı derseniz satış çok fazla olabilir. Ve Şampiyonlar Ligi istiyoruz bu sene. O yüzden Altay'ı yakından takip etmem lazım. 14 hafta diyor 83 olması için. Yani 85 altında bir kaleciyle Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilmek çok zor. Belki de kaleci transferi yapacağız. Dumbia'ya teklif var. Joelson Fernandes'e teklif var. Bu tip oyuncular gidecek. Zaten özellikle kanat tarafında çok fazla oyuncu var. O yüzden Joelson Fernandes gibi isimlerin gitmesi çok doğal. Potansiyeli olsa da yani kullanamıyoruz ki. Warrior City'den teklif var. Engellendi. Bragança engellendi. Camacho ve Sporar'da takımdan gönderilecek iki isim daha. Son dönemin gerçekten yüksek performans veren kalecilerinden biri. O yüzden dikkat çekiyor. Eduard Mendy'yi istiyorum. Edwards'ı takasta kullanmayacağım. Gerekirse parayı arttırırız. Paramız var. Bruno Tabata gidecek gibi. Juventus'tan teklif var. 28.800 istiyorum. 23 milyon eurodan yükseltmiyorlar tekliflerini. Katamo'yu yollayacağız. Nunez gitmeyecek. Altay Bayındır'a teklif var ama yani en azından teklif alalım. Takas almayalım diye düşünüyorum. Thiago Thomas'ı 2 yıllığına kiralamak istiyorlar. Estevez'i 2 yıllığına kiralamak istiyorlar. Estevez olmaz. Stoper rotasyonunda artık bir tane daha isim olacak. Lisandro Martinez. Çünkü Sebastian Coates'in ne zaman düşüş göstereceğini tahmin edemiyorum. İşte bu senenin kadrosu görüntüde. Yedek kulübemizde de çok etkili isimler bulunuyor. Bakalım Sporting Lisbon neler yapacak. Seneye Süper Kupa finaliyle başlıyoruz. Rakip Barcelona. Griezmann, Torres, Ansu Fati, Pjanic orta sahalarında. Kaptan oymuş hatta derken Fati attı. Barcelona kazandı. 1-0. Şampiyonlar Ligi'nde çok güzel kura çektik. Wolfsburg, Real Betis, Celtic hedef liderlik E grubunda. Ve o beklenen liderlik zor da olsa geldi 12 puanla. Son 16'da Monaco rakibimiz City Dortmund'la oynuyor. Hadi City Sporting Şampiyonlar Ligi finali bu sene. Monaco Sporting Lisbon Fransa'da deplasmanda son 16'da 2-1'lik galibiyet. Rövanş zamanı Portekiz'de rakibi konuk ediyoruz.
Bu arada orta sahalarında bir isim vardı. O ismi takip etmiştim derken penaltılarla zoraki. Zoraki çeyrek finaldeyiz. Burkard'ı belki alabilirdik. Orta sahalarındaki ismi. Şartlar uyuşmadı diyelim. Çeyrek finalde Napoli ile oynayacağız. City elenmiş penaltılarla. Haydi bakalım, en azından Napoli'yi eleyelim. Önümüze bakalım. 2-2 kötü sonuç değil kendi evimizde ama iyi oynamışız bir de. Napoli mi Sporting mi? Yarı finale kim gidiyor? Hadi çocuklar be. 4-1 ile biz gidiyoruz. Dağıttık Napoli'yi. Aslında bir nevi sezon başının rövanşı. Barcelona Sporting. İspanya'da sonucu almamız lazım. 1-0 Bragança. Finale son bir adım. Aubameyang forvetlerinde 3-2'lik galibiyeti aldık. Arada Barcelona için iyi transferler ya. Traore, Aubameyang bence. Portekiz Ligi'nde sene sonu ve Sporting 81 puanla rahat bir şekilde yine şampiyon oldu. Taça Portekiz'e geldik. 2-1'lik galibiyetle 2-0. 3-2, 5-0'la Benfica'yı finalde yendik şampiyon Sporting. UEFA Süper Kupası'nı bu sene kaybettik. Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund'la oynayacağız. Avrupa Ligi Tottenham, Konferans Ligi Atalanta'nın. Takıma gelecek olursak finali hak ettik mi? Sonuna kadar hak ettiğimizi düşünüyorum ben. Mendes 93 olmuş. Bu adam daha herhalde 97'lere kadar gidecek gibi. Artı 3 çok fazla var takımda ve bu artı 3'ün olma olasılığı bu kadar yüksek geldi takımlarda çok fazla değil. Ona rağmen çok fazla artı 3 vardı. Performans anlamında Gonçalves, Nunez, Bergwijn ve Gori diye devam ediyor. Bragança ve Nunes'in asist sayıları da çok iyi seviyede bu arada. En değerli oyuncumuz da Nuno Mendes. Krallıklarda Şampiyonlar Ligi'nde iddiamız var mı? Nunez'in hat-trick yapması lazım. Asist krallığında bir asiste ihtiyacı var Bragança'nın. Gol yemeyen maç sayısında ise Mendy gol yemezse Donnarumma'yı yakalar. Ligde ise gol kralı Porto'dan çıktı. 3-4 bizden. Asist kralı Benfica'dan. Gol yemeyen maç sayısında Mendy 2. Hiçbir krallıkta liderliği alamadık. Formalar bu şekilde olacak. Finale gidiyoruz. Final. Haaland'la başladı. Porro Gonçalves kaçtı. Pedro Gonçalves. Ortayı da yaptı Gonçalves. 1-0. Bragança. Dakika 9. Tam bir kontra atak takımı gibiyiz. Çok hızlı bizimkiler. Çok da güzel orta. Muazzam şut. Kaleci hareket dahi edemedi. Renato Sanches. Şimdi Haaland. Haaland döndü. Haaland vurdu. Out. Inacio. Top kaybı Inacio'dan Haaland. Out. Laimer. Laimer şimdi ortaya döndü Santos. Verman. Pas. Rafinha, Mendy. Penaltı dedi hakem. Ne oldu orada? Bir daha izliyoruz. Ne olmuş? Of. Çok saçma bir penaltı.
Erling Haaland topun başında. Haaland Mendy çıkardı. Korner. Porro gitti aldı. Şimdi Gonçalves. Gonçalves iyi döndü. Gonçalves hala pozisyon arıyor. İyi top. Bragança. Korner. Bragança. Şimdi orada bir anda bomboş bir alan. Bragança. Sadece koşarak gitti Bragança. Kobel dönen top Zagadou. Renato Sanches. Resmen Rafinha bizim oyuncuyu perdeledi. Mendy. Son anda müdahale. Mendy. Çıkamadık. Santos. Haaland'a. Haaland. 1-1. Yani yine şurada önde bastılar. Topu aldılar ve çıkarken yapılan top kayıpları zaten çok tehlikeli oluyor. Lindell'dan Haaland'a. Erling Haaland. Haaland döndü. Haaland. Müdahale var. Haaland bırakmadı. Haaland attı. Erling Haaland. Şurada yani şu müdahaleden sonra Haaland itti ve pozisyon yarattı kendisine. Palhinha indirdi. Darwin, Mateus, Darwin vurdu. Kobel son anda çıkardı. Gonçalves. Kafa vuruşu yine Kobel'de kaldı. Santos ortaladı. Coates ters bir vuruş geldi ondan. Bir an için tehlike yarattı. Nuno Mendes. Nuno Mendes şimdi verdi Bragança'ya. Bragança ortadan kaçan Nunes hemen oynadı sağ tarafa. Gonçalves 2-2. Beraberlik geldi. İşte bir daha izliyoruz. Kontra ataklarda iyi çıkıyoruz. Bunu daha fazla yapmamız gerekiyor. Mateus. Bragança ile oynadı. Bragança'dan Gonçalves'e. Pedro Gonçalves Kobel çıkardı. Şimdi Nunez. Darwin Nunez pası verdi. Mateus. Hakem golü verdi. 3-2. Offside mı değil mi? O biraz tartışılır tabi ama son anda ayaktan öyle bir çıktı ki top. Hali kurtardık. Haaland yine yıkılmıyor. Haaland. Bu arada yine kontra atak şansı Bragança, Porro. Hemen oynadık. Nunez. Nunez'ten iyi top. Mateus solda kaçan Steven Bergwijn vuruş direkten döndü. Palhinha gitti aldı. Daniel Bragança. Bragança vurdu. Bragança attı. İşte bir daha izliyoruz. Yani muazzam bir şut. Gerçekten muazzam ötesi. Bragança. Rakip açıldıkça açılıyor. Bragança'dan müthiş top. Bergwijn ortayı yaparsa gol olur, yapamadı. Inacio. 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 Son anda Kobel.
Haaland ara topu müthiş. Hazard karşı karşıya Mendy. Dalot döndü. Dalot pası da verdi alanda. Hoca bitir artık. 90+4'te kaptan sakatlandı. Ve maç bitti. 4-2 kazanıyoruz. Kaptan Mendy'ydi. 3 yılın sonunda 5-0'dan sonra buralara geldik ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu Sporting. Videonun da sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.